Tavuklarımız çıktı. Yine mısır ile yemliyoruz. Büyükleri bir şey olmuyor. Büyükleri gayet dirençli. Her türlü soğuğa mukavemet gösteriyorlar. Ama küçükler maalesef anında gidiyorlar. Hemen zayıflıyorlar. Kanatları düşüyor ve maalesef kaybediyoruz. Bakın şu tavukla horoz aynı renk. Orada iki tane bir tek kepezli tavuğum var. Bakalım hani sayıma bakalım. Tavukların hepsi yerinde mi? Evet, siyah. Hepsi yerinde. Horozlar da yerinde. Beyaz tavuğumuz iki tane. Onlar da yerinde. Şu horoz hastaladı ama geri düzeldi. Sıkıntı yok. Zaten makine tavuklarını saymıyorum. <laughs> Onlar yumurta tavuğu. Hani Allah var, iyi yumurtluyorlar ama köy tavuğu olmadığı için hani yumurtalar da çok böyle çok hoşuma gitmiyor. <clears throat> Horozlar normalde hep tavukları besler. Fazla yem yemezler ama şu an kendileri yiyorlar. Tavuklara pek pas vermiyorlar. <coughs> Suları bitmiş galiba. Su eklemem gerekiyor. Biraz su eklemem gerekiyor.